ismini vermeyeyim. Yani Cumhur İttifakı'nın MHP kanadı, yani çok meşhur bir siyasetçinin yakını aynı zamanda. Artık devlet bizi sadece partimiz yok, onu da organize etmeye çalışıyoruz cümlesini duydum çok şeyden birinden yani. Çok yakını birinden. Bu çok önemli aktörlerden biri yani. Hmm. Onlar şöyle düşünüyorlar, şimdi MHP veyahut onun temsil ettiği milliyetçi blok diyeyim. Onlar artık devlet olduklarını düşünüyorlar. Niye? Çünkü yargı onlarda. Ben Tayyip Bey'in olduğunu düşünmüyorum yargıda. Şimdi buraya gelirken Kezban Atem Hoca aramıştı beni geçmiş olsun dileklerini iletmek üzere o da söyledi yani bir yargı artık tamamen HSK'da da çok büyük ağırlık MHP'nin elinde ee, Milli Eğitim zaten öyle orada çok önemli bir pozisyon aldıkları söyleniyor emniyet zaten bütünüyle bu FETÖ'den temizledikten sonra daha çok ağırlıklı olarak o gün görmüşsündür Sen de bir video polisler hepsi neredeyse MHP'nin işaretini yap yapıyorlar yüzlerce polis Dahası MIT mesela. mesela ben birçok yerde Hakan Fidan'ın çok etkisiz bir hale geldiği ile ilgili yorumlar duyuyorum. Yani neredeyse bırakmış gibi. Çok ilgilenmiyor diye kulis bilgi alıyorum. Şimdi o bunu gören şeyler bu yapı kendini artık devlet olarak konumluyor fakat ellerinde e ee, tamam devlet biziz de seçime kim girecek? MHP olmuyor bu. Acaba diyorum bunlar Tayyip Bey'i yani sadece bu bir sesli düşünme. ...AK Parti üzerinden böyle bir kurgulanmaya... ...bir pazarlık sonucunda... ...tamam abi biz seni Cumhurbaşkanı yapacağız sorun yok... ...ama parti kontrolü bari bizde olsun... ...çünkü öyle bir şey çıktı ortaya... ...Süleyman Soylu'nun geçme ihtimali çok tartışıldı... ...AK Parti'nin başına... ...ve hmm. ee, ben bunu çok yakın... ...Süleyman Soylu'ya çok yakın birinden duydum yani... ...böyle bir şey var...